Başlatmış olduğumuz bu yardım çalışmasının kış ayları artık yaza doğru dönüyoruz. Bugün sonuncusunu yapıyor ve hemen akabinde Ramazan çalışmalarına geçmiş oluyoruz Allah'ın izniyle. Bugünün tabii ayrıcalıklı çalışmaları var tırlar içerisinde. Genel itibariyle gönderdiğimiz unların haricinde hem bir tır yakacak, iki tırımız da karışık depodan sarılmış gıda, giysi ve hijyen paketinden oluşan iki yardım tırımız var. Anlamlı dedim. Neden? Birazdan bahsedeceğim. Özellikle genel itibari her ay bir tır organizemiz oluyor başkanım. Gönderiyoruz. Gene bir yetimhane ziyaretimiz oldu Azez'de. Eski bir yetimhane. Oranın da banklarıyla alakalı ciddi çocukların oturacağı yerler yoktu. Sağ olsun orada bir fotoğraf gönderilerek başkanımızın eşiyle orada dikkat çekiyor. İşte yetimin bereketi bu. Bizle alakalı bir şey değil. Orada da başkanımız sağ olsun oraya yetimhaneye 20 tane güzel bir oturma bankı ve çiçeklikle beraber tırımıza yükledik. İnşallah salı günü giden ekip orada o yardımları teslim edecekler. Gönderdiğimiz tırlar 968. tır. Başkanım bizim bir hedefimiz vardı daha önce. Ramazan ayı Kadir Gecesi günü 1000. tırı gönderme Bursa'dan. Ama inşallah 1000'i geçeceğiz gibi. Şu an 32 tır kaldı. Biz Ramazan'da her güne bir tır hedefine bugüne kadar ulaştık. İnşallah bu Ramazan'da da ulaşmış olacağız.
Bu ülke sanayiyle, ticaretle, ihracatla, efendime söyleyeyim yüksek teknolojiyle, kalkınmayla bir yerlere gelecek ama bu kalkınmanın temel çimentosu da, temel dinamiği de bana göre böyle yetime, mazluma sahip çıkan sizler sayesinde olacak.
Bu ülke sayesinde olacak. Gerçekten Türkiye yetimlerin, mazlumların, gariplerin sığındığı liman tabirlerindeyse, elin Avrupa'sının koca koca gelişmiş ülkeleri 3000 tane, 5000 tane Suriyeli alacağım diyorlar ama öyle hesaplar yapıyorlar ki bilmem ne üniversitesinden mezun olsun, şu yaş aralığında olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Bu ülke her ne kadar birileri bu işe tepki verseler de 3,5-4 milyon civarında Suriyeli'ye baktığını ki bizim şehrimizin de bu işten nasipdar olduğunu buradaki herkes biliyor herhalde. Allah'a hamdolsun. Belki de oradaki bazı gözü yaşlı amcaların, teyzelerin veya evlatların yüzü suyu hürmetine Cenab-ı Hak bu ülkeye türlü türlü zorluklara rağmen önünü açıyor, önüne ferahlık veriyor. Ben bu vesileyle sadece ülkemizde değil, dünyanın dört bir tarafında yetimleri, garipleri gözetleyen İHH'ya, ona emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Evet, bizde de fakir garip var belki ama çok güçlü bir devlet var. Belediyeler güçlü, imkanlar nispeten daha iyi eskiye göre. Ama orada gerçekten bazen bir lokma ekmeğe, bir yudum suya ihtiyaç duyan insanlar var. Siz de onlara yetişmeye, ulaşmaya çalışıyorsunuz. Yani ayakta mı alkışlayayım sizi, 100.000 kere teşekkür mü edeyim, Allah razı olsun mu diyeyim. Rabbim birinizi bin etsin. Allah emeklerinizi zayi etmesin. Yola gidecek arkadaşlarımıza da hayırlı yolculuklar olsun inşallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala habibike Muhammedin ala cemil enbiya. Filistin'den Afganistan'a, Suriye'den Mali'ye, Arakan'dan Keşmir'e, Hindistan'dan Doğu Türkistan'a varıncaya kadar bu mazlum ümmetin hangi zulümlere maruz kaldığını en iyi bilen sensin ya Rabbel Alemin. Çaresizlere sen çare ol. Mazlumları sen güçlendir. Düşmanlarını zelil et. Düşman ordularını mağlup et. Atışları isabetsiz, pazuları güçsüz, askerleri tahammülsüz olsun ya Rabbel Alemin. Kazasız belasız bir şekilde menziline ulaştır bu tırları ya Rabbel Alemin.